Bir sincap neden 1000 cevizle uğraşır? Birkaç tanesi yetmiyor mu? Sincapların belleği ve stratejisi. Doğuştan gelen bir hafıza harikası sincaplar, özellikle de gri sincaplar, yiyecek saklama konusunda doğuştan gelen bir planlama yeteneğine sahiptir. Kış mevsiminde yiyecek bulmak zorlaştığı için sonbaharda hummalı bir şekilde ceviz, fındık, meşe palamudu gibi besinleri birer birer farklı yerlere gömerler. Bu yöntem doğada scatter hoarding yani dağınık stoklama olarak bilinir. Ama asıl şaşırtıcı olan bu yerleri aylar sonra inanılmaz bir doğrulukla hatırlayabilirler. Hafıza kapasitesi ne kadar güçlü. Araştırmalar sincapların gömdükleri yemlerin %60 ila %80'ini doğru hatırladığını gösteriyor. Bu, hayvanlar aleminde olağanüstü bir oran. İnsanlarda bile bu kadar yüksek doğrulukla konumsal hafıza kullanımı nadirdir. Hafıza mı, koku mu? Sincapların sadece hafızasına değil, burnuna da güveni tam. Karla kaplı arazide bile toprağın 30 santimetre altındaki cevizleri bulabiliyorlar. Bu başarı, koku alma duyuları ile konumsal hafızayı birlikte kullanmalarından kaynaklanıyor. Zihinsel haritalama sincaplar çevrelerini inanılmaz bir şekilde analiz eder. Ağaçların şekli, taşların yerleri, eğimler gibi görsel işaretleri kullanarak gömme yerlerini hatırlarlar. Bu da sincapların kafasında adeta bir harita oluşturduğunu gösteriyor. Bu haritayı aylarca koruyabilirler. Sahte gömme davranışı, bu canlıların zekası sadece hafızalarıyla sınırlı değil. Sincaplar bazen etraflarında başka bir sincap veya potansiyel hırsız varken ellerindeki cevizi gömmüş gibi yapıp sonra başka bir yere götürür. Buna decoy caching yani sahte stoklama denir. Bu davranış, onların başka canlıların niyetlerini okuyabildiğini ve buna göre strateji geliştirebildiğini gösteriyor. Hayatta kalma içgüdüsü, küçük bir canlının büyük savaşı, bir sincap için doğada yaşamak, sadece ceviz bulmak değil, yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide yürümek demektir. Kış geldiğinde, kış, sincaplar için en büyük sınavdır. Karla kaplı ormanda yiyecek bulmak neredeyse imkansız hale gelir. Sıcaklık -20 dereceye kadar düşebilir ve bu küçük vücut enerjiyi korumak için sürekli beslenecek kaynaklara ihtiyaç duyar. Saklanan her ceviz, her fındık aslında bir hayat sigortasıdır. Saklama stratejisi.
Tek bir noktada değil, sincaplar cevizlerini tek bir yere yığmaz. Çünkü eğer o nokta yağmurlarla çamur olur ya da biri tarafından bulunursa bütün emekleri boşa gider. Bu yüzden farklı farklı yerlere, bazen binin üzerinde noktaya gömerek riskleri dağıtırlar. Bu bir hayvan içgüdüsünden çok, neredeyse finansal portföy yönetimine benzer bir strateji. Düşmanlar her yerde, yerde tilkiler, çakallar, ağaçta kartallar, baykuşlar, hatta başka sincaplar bile bir başkasının cevizini çalmaya çalışabilir. Bu yüzden her hareketlerini planlı yaparlar. Bir ceviz gömerken bile etrafı kolaçan eder, gerekirse sahte gömme yaparlar. Unutulan hazine, doğaya katkı. İronik bir şekilde bazı sincaplar tüm cevizlerini hatırlayamaz. Ama bu bir hata değil. Çünkü unuttukları cevizler filizlenip yeni ağaçlara dönüşür. Yani sincaplar farkında olmadan ormanların devamlılığını sağlayan mimarlar gibidir. Hayatta kalmak için yaptıkları bu mücadele aslında doğayı da besler. Doğaya katkıları, unutkanlıkla yeşeren ormanlar, sincapların davranışları yalnızca kendi hayatta kalmalarını sağlamakla kalmaz. Farkında olmadan ekosistemin dengesine muazzam katkılarda bulunurlar. Unutkanlık mı yoksa doğal bir ekosistem planı mı? Sincaplar her yıl yüzlerce, bazen binlerce cevizi farklı noktalara saklarlar. Ancak yapılan araştırmalar, saklanan bu cevizlerin yaklaşık %30 ile %50'nin unutulduğunu gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? O unuttukları cevizler toprakta çimleniyor, yeni fidanlara, oradan da yeni ağaçlara dönüşüyor. Ormanların sessiz bahçıvanları, özellikle meşe, ceviz, fındık gibi orman ağaçları sincapların yardımı olmadan yayılmakta zorlanır. Sincaplar bu tohumları uzak bölgelere taşıyarak ormanların yayılmasını, biyoçeşitliliğin korunmasını, toprak erozyonunun engellenmesini sağlayan görünmeyen bir görev üstlenir. Bir bakıma onlar doğanın elinde tuttuğu gönüllü ormancılar gibidir. Zincirleme etki. Bir cevizin arkasında ne var? O ceviz yeni bir ağaç olur. O ağaç kuşlara yuva, böceklere yaşam alanı sağlar. Kökleri toprağı tutar, yaprakları havayı temizler. Ve bu döngü bir sincapın ceviz saklamasıyla başlar. Küçücük bir hareketin doğada nasıl devasa sonuçlar doğurduğunu anlatan en güzel örneklerden biridir bu. İşte bu yüzden sincaplar yalnızca sevimli hayvanlar değil, ekolojik dengenin temel taşlarıdır. Farkında olmadan doğayı kendi elleriyle yeşerten bir tür.
Minik patileriyle ormanı yöneten bu zeki canlılar bize doğanın ne kadar akıllıca işlediğini bir kez daha gösteriyor. Sizce bir gün insanlar da böyle sürdürülebilir bir zeka ile hareket etmeyi öğrenebilir mi?